Bu dövüşçü dövüşlerin henüz kimse tarafından bilinmediği zamanlarda başladı. Ne kural vardı ne hakem, sadece yumruk ve karakter. Azad Asgarov Azerbaycanlı bir dövüşçü. O zamanlar yeraltı dövüşleri vardı ancak kurallar yoktu. Kasetler elden ele dolaşır, gizli izlenirdi. Azad dövüşe başladığı an beklemez, oyun yapmazdı. Dövüş başlar başlamaz saldırıya geçerdi. Ve neredeyse her zaman kazanırdı. kırk beş dövüş, kırk ikisi nakavt gösteriyor ki bu bir tesadüf değil, bu bir tarz. Kontrol, güreş ve doğru zamanlama. Neticede gösteri kendiliğinden ortaya çıktı. Onun dövüşlerinde en dikkat çeken şey sonuna kadar savaşmasıydı. En unutulmaz dövüşü Ermeni rakibine karşı kazandığı zaferdi. O dönem halkı için zor günlerdi ve bu galibiyet birçokları için sadece bir spor değil, bir duruştu. Hala hakkında efsaneler anlatılıyor. Gerçek saygı unutulmaz. Azad Asgarov bugün saygı duyulan biri ama o hala aynı adam. Saygıyı kelimelerle değil, duruşuyla gösteren bir efsane.